Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevil. Bugün sizlerle közleme, patlıcan gömme yapacağım. Evet, sizlerle bunu paylaşmak istiyorum bu sefer de. Ee, melemen yaptık, domates doğradık, ondan sonra şakşuka yaptık,
Anne.
e, turşularımı yaptım.
Turşu.
Ve şimdi de e, patlıcan gömme yapacağız ve mangal.
Evet.
Sonrasında patlıcanlarımı yapacağım.
Evet. Ben en son geleceğim.
En son gelecek. Ada en son gelecek. Evet arkadaşlar, desteklemenizi bekliyorum. Abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Köydeki yaşantımızı e, sizlerle paylaşıyorum. E, o kadar güzel ki şöyle keyif, zaten eşim de geldi göründüğü üzere.
Annesi güzel bana yürüyor.
Yıllık izindeyiz ve e, şu ana kadar hastaydı. Belirtmiştim zaten sizlere.
İki gün sonra denize gidiyoruz.
E, görüyorsunuz manzaramız zaten muazzam. Onu zaten her seferinde dile getiriyorum.
Evet.
Çünkü çok güzel, inanın. Patlıcanları şimdi çizik atacağız sizlerle beraber.
Evet.
Sonrasında mangal yapacağız. Onları kenara bırakacağım. Mangal yemek yiyeceğiz. Sonrasında e, patlıcanları e, közde yapacağız arkadaşlar. E, bunu sizleri sizlerle bir vlog başlatmak
Gözde.
Onu dövüyor ya.
istedim. Kışa hazırlanıyoruz arkadaşlar.
Kim?
Ve oturmak yok. Karınca gibi çalışmak ve sonrasında kışın afiyetle yemek. Çocuklar da çıktı şöyle dışarıda.
Bunu mu dövüyor? Baba bunu mu dövüyor?
Onu dövüyor.
Kim?
Ege çek şu şeyi.
Abi onu dövüyor mu?
Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçelim. Ee, iş şey delme işlemini sonrasındaki e, mangal yaparken de çekeceğim. Hadi geçelim. Bir yeni videomla sizlerle beraberim. Yine bir mangal, yine bir gün batımı sizlerleyiz. Ve minnoşumuz, kedimiz orada bir tane daha yavru olmuş. Adı ona bakmaya gitti. Ve şöyle mangalımız yanıyor ve yine topladığım Pazardan diyecektim yalnız.
Bu bir koş koş yavru kedi ben.
Şeyden, bahçeden topladığım ganimetlerim. Ve patlıcanları da şey yapacağız, közleme yapacağız. Öyle düşündüm. Şöyle bir ben. Ve eşim e, mevramları da aldı. Artık arkayı kapamayı düşünüyoruz. Şöyle boyalar da alındı. Onu da göstereyim. Maalesef tadilat bitmiyor. Öyle küçük küçük şeyler zannedilmesin, ev yapmak kolay değil açıkçası. Allah sağlık verdiği sürece her şey oluyor. Patlıcanlarımı görüyorsunuz ve bunun altında da var. Şimdi bunları delip delip hazırlayacağım sizlerle. Ve yine aynı kıyafetle görebilirsiniz. Ben bu elbiseleri çok seviyorum. Yıkayıp yıkayıp değişik değişik giyiyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel, sevdiğim bir elbise. Keşke hatta iki tane daha alsaydım diye pişmanlığımı yaşıyorum. Çok güzel. Şöyle delip delip elimi kesmeden hazırlayayım. Bir yandan mangallıklarımı hazırladım. Bir yandan bunları da şöyle hazırlayayım ki hemen mangallar pişince bunları da atarım. Yemek yiyesiye kadar biraz da olsa olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Kışa hazırlanıyoruz. Sizler de benimle beraber hazırlanıyorsunuz. Yapıyorsunuzdur umarım. Yani zaten herkes yapıyordur. Yani pek farklı bir şey yapmıyorum ama açıkçası yaptıklarımı paylaşmak istiyorum. Köydeki hayatımız en güzel yaşantı diyebilirim.
Hızlandıralım mı? Çok güzel.
Olan olduysa al Sevil. Olmuştur.
Neyler? Sen getirdin mi kapı şeyi?
Hı?
Al.
Bir bak istersen.
Tamam. Aynen. Al al. Şey olmuşlar. Bir yandan koyalım. Sen alırken burada patlıcan var mı? Bu ne? Ne bu? Köz mü?
Hı.
Boş. Baktı şeyleri.
Evet, bak közler de giriyor içine.
Anam. Hemen ellemem valla. Şey yanarım bir de de.
Başladı mı anne?
Evet, şimdi çıkardık buraya da.
Başladı mı?
Kışlıklar hazırlanıyor. Döndüreyim şöyle. Evet arkadaşlar, bunları da bugün bahçeden tekrar topladım. Onlar geçen topladıklarımdı. Bunlar da bugün topladım bayağı bir. Bir de halamın oraya gittik. Sağ olsun şöyle koruklar mis gibi. Bunlarla güzel bir bamya yemeği sağ olsun. Teşekkür ediyorum. Ve acurlar şimdi. Bunları turşu yapacağız. Mis gibi. Bunlardan ben de ekmek istiyorum. Bir dahaki sene Allah nasip ederse gerçekten ben de istiyorum. Çok güzel oluyor. Sağ olsun Hatice halam verdi. Şimdi bunlardan mis gibi turşu yapacağım. Bunu da bamya alıp eşime güzel bir bamya yemeği yaparım. Evet arkadaşlar, ışık oradan vuruyor. Artık yapacak bir şey yok. Arkamı dönmeyeceğim. Bir yandan çünkü e, laptopu çıkardığı eşim tekrar şey yapıyor. MasterChef'e bakacağız. Hem turşu yapacağız. Bunları bir yıkayayım. Şöyle bayağı bir vermiş. Sağ olsun Hatice halama buradan teşekkür ediyorum. Ve yemeğimizi yedik arkadaşlar. Mangalımızı yedik. Şimdi tekrar delme işlemi yapacağım. Bunları da inşallah yeter. Deleyim mi? Yeter mi sence?
Ne?
Bunları deleyim mi? Yeterli mi? Olur mu?
Onu aldıktan sonra bak.
Değil mi? Evet, belki yetersiz geleceği için e, bir tanesini deldim. Hatta atayım onu da. E, bir posta gösterdim zaten, yaptık. Bir daha attım. Ve şimdi dediğim gibi bugünkünleri de topladıklarımı da burada koyayım. Delersem hoş olmaz. Yetmeyebilir dedi eşim. Çünkü o yüzden bekleyeceğim arkadaşlar.
Ben de bunları doğramaya geçiyorum. Evet, şimdi nohutları da ekliyor ve koruklar da bunun içine koyulacakmış. Halam o şekilde söylemiş. Ben orayı kaçırmışım. İçerideydim büyük ihtimalle. Orada da şöyle suyunu eşim koydu. Burada hazırladı. Ben de şöyle göstereyim sarımsakları. İçlerin her şeyi hazırlaması, su koyması da hazırlaması da eşimden. Şöyle korukları da göstereyim. Yine iki, dört, altı, sekiz şişe oldu. Evet, şöyle göstereyim. Tekrar sulu bir şeyini gördüğünüz gibi. Ve şurada da tekrar daha hala patlıcanlar olan ve en sonda demiştim olursa diye, o da oldu. Hepsini koydum yani bütün bu şekilde yap-, yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bütün patlıcanlar, e, diğer türlü yanıyor, mahvoluyorsun yaparken. Böyle hiçbir zorluk olmadan mangalda yapabilirsiniz. Evet, şimdi nohutları da ekliyor ve koruklar da bunun içine koyulacakmış. Halam o şekilde söylemiş. Ben orayı kaçırmışım. İçerideydim büyük ihtimalle. Orada da şöyle suyunu eşim koydu. Burada hazırladı. Ben de şöyle göstereyim sarımsakları. İçlerin her şeyi hazırlaması ve en sonda demiştim olursa diye, o da oldu. Hepsini koydum yani bütün bu şekilde yap-, yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bütün patlıcanlar, e, diğer türlü yanıyor, mahvoluyorsun yaparken. Böyle hiçbir zorluk olmadan mangalda yapabilirsiniz.
Hıçkırı hıçkırı ağladım.
Evet, şöyle göstereyim. Tekrar sulu bir şeyini gördüğünüz gibi. Ve şurada da tekrar daha hala patlıcanlar olan su koyması da hazırlaması da eşimden. Şöyle korukları da göstereyim. Yine iki, dört, altı, sekiz şişe oldu. Evet, bu şekilde üst üste dizildi, yapıldı. Afiyet olsun diyorum. Ve veda ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve zil butonuna basarsanız eğer videolarımdan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.